Merhabalar, Hünerli Eller 16 İğne Oyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün koyu pembe yazma yine yeni bir iğne oyası modeli hazırlayacağız birlikte. Koyu pembe, açık pembe ve yeşil renkler kullanacağız modelimizi hazırlarken. Kanalımıza abone olmanızı, beğeni ve yorum yapmanızı hatırlatıyorum ve modelimin yapılışına geçiyorum hemen. Modelimize yeşil ipimizle başlayacağız arkadaşlar. İğnemize yeşil ipimizi taktık. Bir sıra zürafa hazırladık. Üzerine modelimizi hazırlamaya başlıyoruz şimdi. Bir zürafaya ipimi sabitleyerek başlıyorum. Başlangıç ipimi de bu şekilde sağ tarafa döndürdüm. Bir zürafa boş bırakacağım. İkinciye ip atarak geri geliyorum. Başlangıç ipimi de kullanıyorum ki sağlam olsun diye. Hem iki katlı bir yuvam olacak, hem de başlangıç ipi de altında yürüttüğüm için sağlamlamış olacağım. Daha sonra keseceğim ipimi. Yuvamız hazır. Şimdi başlangıç ipimizi keselim. Ben normalde yazmaların köşelerine denk getiriyorum arkadaşlar. Bir arkadaşımız sormuş, yazmaların köşesine yapmıyorsunuz çiçekleri de. Ben bu hazırladığım bütün modelleri yazmalara yapmıyorum. Size göstermek için yapıyorum. Daha sonra kesiyorum. Ya aynısından yapsam da kesip yine köşelerine denk getiriyorum arkadaşlar. Şimdi daha düzgün gösterebilmek için baştan başladım. Köşede göstermek biraz zor oluyor. Hem sizin için hem benim için. Şimdi yuvam hazır. Yuvamın içerisine bir kör düğümle giriş yapıyorum. Ve buraya 6 tane kirpik yapacağım. Boyutları yaklaşık bu kadar olan 6 tane kirpik. İkincisini de aynı boyutta yaptım. 2, 3, Boyutlarını ayarlamadan düğümlerimizi kapatmıyoruz. Büyüklü küçüklü olmasınlar diye. 4, 5 ve 6. kirpiğimi yapıyorum. Şimdi yaprağımın bir kısmı belirginleşti. Şimdi hazırlamış olduğum bu 6 kirpiğin ilkine ip atarak buradaki aynı mesafede ipi bırakıyorum ki fazla ipim kalmasın diye. Bakın ölçüp aynı mesafede ip bıraktım. İlkine bir düğüm attım. Şimdi aynı yere bir kere daha batırdım ve bir pırpır yaparak başlayacağım sıra başında. Hemen yandaki kirpiğime geçiyorum. Arada bir zürafa boyutu mesafe bırakıyorum. Her bir kirpiğime birer kez batıp düğüm atacağım. 4 zürafa, 5 zürafam oldu arkadaşlar. İlkine geri döneceğim. Yine ip atıyorum dönerken. Düğüm attım. Şimdi başlarken sıra başında yine pırpırımı yaparak başlayacağım. Bu şekilde bir zürafa kalana dek başlarken bir pırpırla başlayıp her bir zürafaya birer kez batarak devam edeceğim. Ta ki bir zürafa kalana dek. 4 zürafamız kaldı. Her sırada bir tane eksiliyor. Artırma yapmadığımız için. Yine sıra başındayım. Pırpırımı yaparak başlayacağım.
Yine her bir zürafaya birer kez battım. 3 sayısına düştük. Şimdi bir sonraki sırada 2 olacağız ve daha sonra 1. Yine sıra başına geldim. Pırpırımı yapıyorum. Hemen aynı zürafanın içerisine. Daha sonra zürafalarıma devam edeceğim. Bu arada arkadaşlar yeni kanalımla ilgili bilgi vermek istiyorum. Hünerli Eller Hobi Evim. Yeni kanalım, örgü modelleri paylaşıyorum. O kanalıma da abone olup beğeni ve destek verirseniz sevinirim. Beğeni ve yorum desteği. Örgü seviyorsanız diğer kanalıma da beklerim arkadaşlar. Yanda sağ tarafta 4 pırpırımız oldu. Şimdi 5. pırpırımızı yapacağız. Son zürafamı yapıyorum. Onun da üzerine geri dönüp bir pırpır yapacağım. Toplamda 6 tane pırpırımız oldu yaprağımızın sağ kenarında. Şimdi her bir katı birer kez batarak aşağıya ineceğim. İsterseniz ipinizi bu tepede kesebilirsiniz fakat gerek yok. Bu şekilde zürafa yaparak da inebilirsiniz. Her seferinde ip kesmek zor olabilir sizler için. Bu şekilde de inebilirsiniz aşağıya. Her katı birer kez batırdım iğnemi ve düğüm atarak aşağıya iniyorum. Tam kirpiklerin oraya kadar indim. Kirpiklerin hizasına geldiğimde ip atarak aşağıya iniyorum. Yine kirpik görünümü vermek için. Yaprağım bu şekilde. Şimdi iki tane sinek kanadı yapacağım. Çiçeğimi üzerine hazırlayacağım kısım için. Tam yaprağımın kirpiği kadar ölçüyü kullanıyorum. Kirpiğin üzerine bir kere döndüm. Aşağıya iniyorum hemen.
İpimin boyutunu ayarlayıp kapattım düğümümü. Şimdi bir pırpır daha yapacağım. Yine aynı boyutta olacak. İkisi de sinek kanatlarının. Üzerine düğüm atıyorum ve aşağıya iniyorum. Şimdi hemen dibindeki zürafaya iniyorum. Bir düğümle, kör düğümle. Burada bir zürafa oluşturmuyorum. Ve yandaki zürafaya geçiş yapıyorum hemen. Yine bir zürafa mesafesi bırakarak arkadaşlar. 5 tane zürafa yapacağım. Daha sonra ara modele başlayacağım. 2, 3, 4 ve 5. Şimdi bir tane de ara modelim için yapıyorum. 6. zürafa. 6. zürafanın üzerine geri döneceğim. Ve bir sonraki zürafaya iniyorum. Fil dişi yapacağım arkadaşlar ara modelinde. Daha sonra üzerine çiçeğimizde kullandığımız renklerden pırpırlar hazırlayacağız. Fil dişlerimizin arasına birer tane zürafa bırakıyoruz. İkinci zürafama fil dişimi yapacağım yine. Bir sonraki zürafaya aşağıya iniyorum. Yine iki zürafa yapacağım. Birisi aradaki boşluk için, birisi fil dişi için. Hemen ikincisine tekrar düğüm atıyorum dönüp bir sonraki zürafaya aşağıya iniyorum. Tekrar iki zürafa. İkinci zürafaya fil dişimi yapıyorum. 1, 2 zürafa, ikinciye dönüp fil dişimizi yapıyoruz. Bu şekilde istediğiniz kadar aralık bırakabilir ve ara model hazırlayabilirsiniz. Ara modelini isterseniz değiştirebilirsiniz. Modelinize uygun olursa çok güzel olur. Ben bu modele bunu uygun gördüm arkadaşlar. Farklı isterseniz siz farklı ara modelde deneyebilirsiniz dediğim gibi.
Aralarını da yazma ölçülerinize göre bir kenara en az 7 çiçek denk gelecek şekilde ayarlarsanız uygun olur diye düşünüyorum. En az 7 çiçek. 7 çiçekten daha az olmamalı. Çünkü şimdi yazmalar genelde 1 metrelik. 1 metrelik yazmalara 7 çiçekten daha az olmaz diye düşünüyorum. Son ara modelimi yapıyorum. Yeni bir çiçek yapmayacağım. Bir çiçek hazırlayacağız bugün. Şimdi ben iğneme açık pembe ipimi takıp geliyorum. İğneme açık pembe ipimi taktım. Şimdi çiçeğimi hazırlayacağım arkadaşlar. Çiçeğim için hazırlamış olduğum iki tane sinek kanadım vardı. Hemen soldakine bir düğümle açık pembe ipimi sabitledim. Bir miktar başlangıç ipi bıraktım başlangıçta. Onu hemen sağ tarafa diğer sinek kanadımın tepesine düğüm atacağım. Oraya çeviriyorum. Onu da kapsayacak şekilde düğüm atacağım ki sağlam olsun başlangıç ipim arkadaşlar. Daha sonra rahatlıkla kesebiliriz. Biraz döndürmek zor oluyor. Bu şekilde altında kullanırsak yaklaşık boyutu bu kadar olan bir yuva hazırladım ve kapattım düğümümü. Hemen başlangıç ipimi kesiyorum. Boş bir kör düğümle yuvamın içerisine düğüm attım. İçerisine kirpikler yapacağız şimdi. 11 tane aynı boyutta kirpik hazırlayacağız. 1, 2. Kirpiklerimin boyutu bu şekilde. Ben hemen 11 kirpik hazırlayıp geliyorum arkadaşlar. Sizi çok uzun videoyla sıkmak istemiyorum. Boyutunu göstermiş oldum. 11'e tamamlayıp geliyorum. 11 kirpiğim hazır. Koyu renk ipimi taktım iğneme. Hemen ilk kirpiğimi bir düğümle sabitleyerek başlıyorum. Çiçeğimin ikinci sırasına. Hemen ikinci kirpiğe geçiyorum.
Başlangıç ipimi de yine altında yürüttüm ve hemen bunu buradan kesiyorum artık. Sağlamladım. Diğer kirpiklerime de birer kez batarak devam edeceğim. Arada yaklaşık bir zürafa mesafesi bırakarak devam ediyorum. Her bir kirpiğe birer kez batarak. Çok zarif, güzel bir çiçek arkadaşlar. Ben çok severek çalışıyorum. Umarım siz de seversiniz. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezsiniz modelimle ilgili. Son kirpiğe kadar geldim. Sonuncuya bir düğüm atıyorum. Bu aşaması da tamam arkadaşlar. Şimdi ip atmadan zürafa yaparak yine sıra başına döneceğim. Her bir zürafaya baştaki zürafa da dahil olmak üzere birer kez batacağım ve düğüm atacağım. Yine aralarında birer zürafa mesafesi bırakarak bu işlemi yapıyorum. Her bir zürafaya birer kez batıyorum. İlk zürafamıza kadar geldik. Ona da battık. Bu şekilde. Bu sırada zürafa sayımız 10 arkadaşlar. Şimdi bir zürafa bırakıyorum. İkincisine iğnemi batırdım. Ufak bir yuva bırakarak düğümümü kapatıyorum. Şimdi yine bir zürafa arada bıraktım. İkincisine iğnemi batırdım ve düğüm attım. Tekrar yine bir zürafa arada bırakıyorum. İkincisine. Bu boşlukları da eşit miktarda bırakırsak modelimiz çok güzel olur. Birer tane boş bırakarak aralarda devam edeceğim. Toplamda 5 tane yuvam olacak. Dördüncüyü yapıyorum şimdi.
1, 2, 3, 4, 5 tane yuva oluşturdum. Şimdi elimde bu şekilde yaptığım yöne doğru çeviriyorum modelimi. Şimdi her bir yuvanın içerisine sık iğneler yapacağım. Bu sizin bıraktığınız boşluğa göre değişecek bu sayı. Ben kendi bıraktığım boşluğun ne kadar sık iğneyle dolduğunu şimdi size söyleyeceğim. Fakat bu sayıya sadık kalmak zorunda değilsiniz. Dediğim gibi bıraktığınız boşluk ölçüsünde için dolana kadar yuvanızı sık iğneyle dolduracaksınız. Bir tanesi ilk yuvanızı kaç sık iğneyle doldurduysanız diğerlerini de aynı şekilde aynı ölçüde yaparsanız çiçeğiniz çok güzel olur. Birisi büyük, birisi küçük olmaz yuvaların. Bu şekilde sık iğneler yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 sık iğne ile tamamen yuvamın içini doldurdum. Şimdi ben diğer yuvalarımı da 9'ar sık iğne ile doldurup modelimin son aşaması için geliyorum. Sık iğne kısmını bitirdim. Şimdi ara modellerine geçtim arkadaşlar. Arada fil dişleri yapmıştık. Baştan ve sondan iki fil dişi bırakacağım. Aralardakine bir koyu pembe, bir açık pembe, üçer pırpır yapıyorum. Buradan iki bıraktık. Buradan da iki bırakacağız. Üçüncüye 3 pırpır yapacağım. Bundan da göstermek istedim. 1, 2, fazla ipimizi keselim önce. Son pırpırımızı o şekilde yapalım. Gözükmesin. Bu da üçüncü pırpırımız. Modelimiz bu kadar arkadaşlar. Pembe yazmaya da çok gerçekten güzel yakıştı bu model. Umarım siz de denersiniz, kullanırsınız iyi günlerde. Bir başka videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.